Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bakalım bugün evrenden sizlere gelen mesajlar neymiş? Şöyle düşünün arkadaşlar ya. Hani bir mağazaya girersiniz, birden bir e, şarkı çalar. O, o sizi çok derinlere götürebilir ya da bir şeyler size anımsatabilir ya da bazen rüyalarınızda gördüğünüz şeyler sizler için bir işaret olabilir. Bugün de bakalım evren size nasıl işaretler gönderecek. Hemen açalım kartlarımızı. Kolektifin ve bütünün hayrına olsun diyelim. Ve kartlarımızı seçelim. Bakalım bugün nelere dikkat etmeniz gerekiyormuş. Dostluklar. Arkadaşlar, gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanları ihmal etme, sosyalleş. Ee, yaklaşık bir on günlük bir zaman dilimi hissettim arkadaşlar ben. Ee, o zamandan beri böyle kendinizi birazcık içe çektiğiniz, sosyalleşmediğiniz ya da sevdiklerinizi ihmal ettiğiniz bir süreç yaşamış olabilirsiniz. Ve diyor ki artık kartlar size biraz sosyalleş, sevdiklerini ihmal etme diyor. Ve arkadaşlar, hilebaz kartımız. Hilebaz. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol. Arkadaşlar burada ama sosyal çevrenizde ama partneriniz, e, şöyle söyleyebilirim size, bazen diyor e, onun çekiciliğinden bazı şeyleri görmüyor olabilirsin. E, söylediklerinde aldanmadığından emin ol diyor. Çünkü birazcık burada kurnaz enerjiler var. Ama partneriniz, ama sosyal çevrenizde, ama iş, finansal konuda hayatınızda birazcık hilebazlıklar dönüyor olabilir. Onlara dikkat etmeniz gerekiyormuş. Yani onların size iyi davranması ya da samimi davranmasına pek aldanmayın. Birazcık dikkatli olun diyor. Ve üçüncü kartımıza bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çiçekler ve armağanlar. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir. Kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla, sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et.
Arkadaşlar burada biraz toprak enerjisi var. Diyor ki e, birazcık topraklama yapabilirsiniz. E, çiçekler size iyi gelebilir. E, kendinizi kötü hissettiğiniz zaman da işte evinizde böyle e, hobi olarak e, çiçek dikebilirsiniz. Toprağa, toprakla uğraşabilirsiniz veya e, piknik alanları. Hani topraklama olayında ayaklarımız çıplak olarak toprağa bastığı zaman toprağın enerjisini alma duygusu olarak e, anlatayım sizlere. Topraklama yapın diyor. Sizi bu şifalandırır ve size iyi gelir diyor. Evet arkadaşlar, bugünün işaretleri böyleydi. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.